Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yerel sohbete dalacağız arkadaşlar. Bildiğiniz yerel sohbete dalıp insanları VS'ye çağıracağım. Ya da belki ben onları da görüp belki onların da yanına gidebilirim ben. Umarım bu videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Kesinlikle şu beğenmeleri bir unutmayalım. Like'ları da bir abone değilseniz de bir abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Zaten şöyle bir 3000 abone doğru adım adım yaklaşıyoruz. Şöyle bir hedefim 10.000 takipçi. 10.000 takipçiden sonra 1 milyon yok. 1 milyon çok fazla oldu. 100.000 takipçiye ulaşmamı istiyorum arkadaşlar, sizlerle beraber hatta. Şöyle bir 5000 aboneye arkadaşlar saçlarımı sıfıra kesiyorum bildiğiniz.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Tabi şaka yaptım, sıfıra kestirmem ama istediğiniz böyle tarzı bir içerik varsa onu da çekebilirim. Tabi ev vloguydu, oda vloguydu falan onlara çekebilirim. Hadi bakalım şimdi bir bayrakları bir aramaya geçelim. Evet, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar yerel sohbete giriyoruz. Yerel sohbete girdiğimiz zaman o da benden M4 kaymasız diyor. Bakalım buna biz istek attığımız zaman ne olacak? Çok merak ediyorum. Bir gitsek aslında yok. Takım ayrıldı, tekrardan istek yolla diyor. Bir dakika, sürekli geliyorum kardeşim, bekle. Davet gönderdim, tekrardan gönderdim sana. Ha, bak bu sefer de ceza isteğini reddetti. Neymiş? Zirve rank sizin bir mikli. Tamam kardeşim, mesela çok fazla konuşma, karşında ücretsiz pop diyor. Karşılıklı ücretsiz pop. O da benden diyor. O da hemen girelim sana. O da senden M4, sana da girebilirim ben. Dur bekle, sana da gidelim. Aha. Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Azadi. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Onu bir söyle kardeşim. Bir sesim geliyor mu? Seninle bir şey anlaşacağız.
Okay.
Şimdi kardeşim bak, ben VS yenersem sana popülerlik atacağım. Elimde ne var ne yoksa, tamam mı? Sen kazanırsan tabii. Eğer ben kazanırsam sen de bana elinden ne var ne yok hepsini bana göndereceksin, tamam mı?
Okay. Okay.
O da benden mi senden mi? Tamam hadi bakalım. O da benden olsun. Kaymasız M4 ha. Tamam mı? Azadi.
Okay.
Hadi bakalım kardeşim. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şekilde şeyimizi bulduk. Şimdi bu bir günlük, şurada 7 günlük. Ben bir tane hakkımı kullanacağım. Zaten diğer sezonda açacağım için hiçbir şekilde sorun yok diye söylüyorum size de. Şimdi şuradan ben bir şifre hızlı bir şekilde girelim arkadaşlar. Rastgele yazıyorum zaten, hiç umurumda bile değil. O zaman maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyişe doğru ilerliyorum ben. Bakalım. Bekle, adam iyi ses veriyor da ben ses vermeyi unuttum, dur. Adam orada bekliyormuş ortada. Sıkıntı yok kardeşim. Bekle. Ulan ben niye şöyle dürbün açıp duruyorum? Bak habire var ya. Bir dakika kardeşim. Ne oldu kardeşim? Efendim? Anlamadım ki senin ne dediğini. Bir dakika kardeş, ne diyorsun ya? Ah! Aa, gitti lan. Adam hayır, bir de öyle çağırdı beni. Yani ben şaşırdım yani. Bilmiyorum. Bir dakika kardeş. Oğlum adam herhalde sıktı demek. Bir dakika, sen ne taraf? Bir dakika kardeş, bir daha göster. Of. Of. Çok güzel yedirdim ama sana o mermiyi var ya, çok güzel. Çok güzel yedirdim sana. Bak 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 bak. Bir dakika.
Aa lan mermiler gitmiyor lan, benim bu mermiler nereye gidiyor? Bir adam alıyor bir ben alıyorum. Bir alıyor bir ben alıyorum. Herhalde bir şey olacak ama bakalım ne olacak, bir dakika. Bir dakika, nereden bakacaksın? Oo yedirdin. Bir dakika. Kardeşim ikimizin de mermisinin bitmesini mi istiyorsun? Aa nasıl ölmedi adam? Adam bir de yere atıyor ama ha. Şimdi o daha haklı bir yandan. Adam yere atarak atmış. Ben yerde olduğunu bilmiyordum. Bir dakika kardeş, sana rushlayacağım ben artık. Bir dakika, artık sana rushlamanın vakti geldiğini biliyorum yani. Artık yeter yani. Evet şöyle hızlı bir şekilde mermimizi değiştireyim derken şöyle hızlı bir şekilde adam geliyor. Bir dakika. Bak adam orada duruyor. Ha bir de bak adam. Oo bir tane headshot'ı var. Onu ben bir rushlanır. Ona bir rushlanır. Ona bir rushlanır. Tamam seni şöyle bir alayım kardeşim. Sen beni şaşırtmaya çalışıyorsun ama beni şaşırtamazsın kardeşim. Adam gibi oyna, üslubunca oyna.
Tabii efendim.
Ama nasıl gitmedi la o mermiler? Bir dakika kardeş. Bir dakika. Bak bir de orada duruyor ha. Ah alamadım lan.
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Lan alamadım lan. Neyse sorun yok. Adam full normal pusucu olarak oynuyor da. Dur bir dakika. Bir dakika, nereden geliyor bu? Dur gördüm. Tamam ben de seni şöyle alayım kardeşim. Ya benim elim ısınık, sıkıntı yok da. Hani böyle bir oyuncu görmedim yani. <laughs> O kadar şöyle kişiyle vs atmışımdır. Ay adam iyi vurdu bu arada, helal olsun yani. Gerçekten tebrik ediyorum kardeşimizi. Gerçekten tebrik ediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şunu bir atalım. Bak adama biraz vurdum ama. Bak adam bir de geriye basıyor ha. Kardeş ne yapıyorsun ya? Ya böyle oyun mu oynanır kardeşim ya? Böyle oyun oynanmaz ama ya. Ya ama ya. Ah. Tamam ben de seni şöyle alayım kardeşim. Bir ölmem ben ama. Ölmem. Bilgin olsun. Ölmem kardeşim. Bilgin olsun. Böyle oynarsanız ölmem. Şuradan bir şey yapalım.
Nereden çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle bir iki yere de göz atıyorum ki hem de sola sağa. Bak herhalde şuradan bir çıkabilir diye düşünüyorum. Hadi kardeşim bak bak. Hadi. Kardeşim. Hadi bakalım. Bu izleyicilerim için. Tamam mı? Hadi bakalım. İzleyicilerim için geliyor bu. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizin için vurdum bu arada. Bilginiz olsun. Şöyle bir like'ları yapıştırmayı unutmayın ha. Bilginiz olsun. Bir dakika. Oğlum orada olduğumu nereden biliyorsun sen? Hissettin mi? Hissettin mi? Doğruyu söyle. Ha? Ah vuramadım ya. Bu sefer adam aldı, helal olsun yani. Full de bir de yere yatıyor ha. Gerçekten güzel. Güzel oynayışı var. <laughs> Güzel oynayışı var. Evet. Şimdi bir gel bakalım o tarafa. Bak bir de nasıl sıkıyor bana. Bir dakika. O ucundan bir daha gösterir misin kardeşim? O ucundan bir daha göstermeyecek misin? Ha, bir daha göstermeyecek misin? Bak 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 nasıl geliyor. Oy, bir de nasıl vurdu bana ha. Ah alamadım lan. Aslında benim rushlamam hataydı arkadaşlar da. Yapacak bir şeyim yok yani. Dur şöyle bir bakalım tekrardan. Kardeşim bir dakika. Bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Aa oğlum seni nasıl alamadım la ben? Oğlum hadi şurada bir 4 dakikada hızlı bir şey zaman geçmiyor yani ha. Adam yenecek yani, bilimini yenecek. Dur. Oy adam nasıl biçim vurdu lan bana öyle? Aa ya vurdu bu arada, helal olsun yani. Memo Azadi. Kardeşim vuruyordun ama ben ölmüyorum bu arada. Yine olsun şimdi. Tekrar yaşıyorum bak gördüğün gibi. Bir dakika ben sana son göreceğin 100 beni olacağım, hadi bakalım. Son göreceğin 100 ben olacağım demiştim ben sana. Ben son göreceğin 100 ben. No adam birazcık yedi ama. Bir dakika adam ne tarafa gelecek? Bak o oraya nasıl çıkıyor öyle? O oraya nasıl çıktı öyle, ben şaşırıyorum yani şu anda ona. Nasıl öyle bir şey yapıyor? Oraya nasıl çıkabiliyor? Ben hiç öyle TDM şeyleri bilmem yani. Bir dakika. Bir tane çatı var. Tamam çok güzel. Çok güzel. Şu an iki sayıyla biraz daha öndeyim arkadaşlar. Olsun bakalım dur. Şuradan tekrar çıkabilme ihtimali var mı? Var herhalde. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Ya illa ben mi rushlayayım kardeşim? Onu mu istiyorsun ya? Onu mu istiyorsun? Ah bu sefer adam da aldı, helal olsun yani. Gerçekten helal olsun. Da şu bir sayı daha alsam, bir iki bir level daha önde olsam bana yeter o. Bir dakika. Bir dakika. Şuradan bir çıksa hızlı bir şeyle. Bir dakika kardeş, bu sefer de o şuradan çık.
Ah! Ah! Alamadım. Dur lan, alamadım derken yani arkadaş alamayacağımı zannettim ya. Oğlum adam var ya iyi sinire giriyor şu an ha, iyi sinir oldu. Oğlum bir de öyle vuramadı ya la beni. Oğlum. Tamam ben de seni şöyle alayım kardeşim ya. Böyle olmaz. Böyle olmaz kardeş. Böyle olmaz. Bir dakika. Ah. Tamam ben de seni şöyle alayım kardeşim. Eyvallah eyvallah kardeşim. Çok fazla maça satmana gerek yok. Tamam şöyle düzgünce oyunumuzu oynuyoruz bak. Tamam şöyle düzgünce oyunumuzu oynuyoruz. Aa lan son 4 mermi kaldı ya. Onu bitiremedik ya lan, neyse sıkıntı yok, sorun yok. O kesin yine bu taraflara doğru gelecek de. Bir dakika, o yine ortalarda mı dolanıyor la bu? Bu ortadan bir çıkmıyor bu. Aha. Bak adam nasıl bir de öyle ördek gibi yapıyor ama kendisini. Tamam kardeşim benim elimden kurtulamazsın ya. Tamam bir kere ben senin oynayışını gördüm. Oynayışına alıştım diyorum. Bir dakika. Ana adam maçtan çıktı yani bildin. Adam bir maçtan çıktı, hadi bakalım. Bir iş yapabilecek mi? Popülerlik atacak mı? Bak biz popülerliğini anlaşmıştık. Onu ben de haram zıkkım ettireceğim vallahi. <laughs> Alo, sesim geliyor mu? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sözünde durdun. Ben de sana şöyle bir popülerlik yollayayım. Bak elimde ne var ne yoksa hepsini yollayacağım bak sana. Tamam mı? Sana elimde ne var ne yok hepsini yolluyorum bak. Tamam mı? Hadi bakalım. Helal hoş olsun. Ya sende de varsa bana da bir şeyler yollar mısın? Aa, adam bildiğin çıktı gitti yani. Bak ben o kadar popülerlik attım. Adamı oğlum ben bunu son oynayışlarda göremez miyim lan? Son oynayışlarda göremez miyim? Göremezmişim demek ki. Neyse ben videodan alırım onun şeyini de. Neydi onun oyunun ismi ya? Neyse sonra bakarım ben ona. Bu arada arkadaşlar bakın şunu söylüyorum ben sizlere. Şu ID'ye hızlı bir şekilde bir popülerlik atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacım yok demiyorum. Ben ihtiyacım var ama yine de bir popülerlik sıralamasına girdiğiniz zaman arkadaşlar bakın 673.000 tane popülerliğim var şu anda toplam popülerlik. Bunu şöyle bir 1 milyona çıkartmak istiyorum sizlere tabi desteğiniz olursa. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.